Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli kardeşlerim, bugün tecvid nedir? Nasıl uygulanır? Onu işleyeceğiz beraber. Tecvid bir şeyi süslemek, güzel yapmak anlamlarına gelir. Her bir harfin hakkını vererek Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini hata yapmadan okumaktır. Tecvid, Kur'an-ı Kerim'in kelimeleri ve bu harfleri oluşturan harflerdir. Kur'an-ı Kerim'i tecvid üzere okunmasını bilmek farzdır. Yani namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi farz-ı ayindir. Tecvidi bilmeyen meharici hurufu gözetemez. Kur'an-ı Kerim harflerinin ağızdaki yerlerini bilmeyen bir Müslümanın okuduğu Kur'an-ı Kerim, kıldığı namaz sahih olmaz. Kur'an-ı Kerim Allah ve Resulü'nün isteğine göre okunması gerekir. Tecvidin gayesi Yüce Allah'ın Kur'an-ı Kerim'i açık açık tane tane oku. Müzzemmil Suresi dördüncü ayeti kerime. Buna göre Kur'an-ı Kerim ağır ağır harflerini belli ede ede, öyle ki dinleyenlerin harflerini sayabileceği şekilde okunmalıdır. Fahri Kainat Efendimiz tecvidle okumayı emrederken tecvide uyulmadan okumayı da yasaklamıştır. Hazreti Cebrail Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim'i tecvidli, meharici huruflu bir şekilde Kureyş lehçesine göre getirmiştir. Tecvid kitabımızda yirmi üç tane konu var. Bugünkü uygulamamızda bunları sırasıyla sizlere anlatacağım inşallah. Bismillah. Ya eyyühe. Y harfini uzatan harf metten elif var. Sebebi metten uzun elif geldi. İkinci kelimede bura meddi munfasıl olur.
Hellezine zel harfini uzatan harf-i metten ye var. Bir elif uzatılır. A menu. Elifin üzerinde mukadder elif var. Bir elif uzatılır. Bir elifin uzatılma ölçüsü de bir parmak kaldıracak kadar bir süredir. Nu vav var, uzatılır. La tettehizu zül. Burada geçiş olduğu için bu vav uzatılmaz. Yehude. H harfinin önünde harf-i metten vav var. Bir elif uzatılır. Ve nesara. Burada lam takısı var. Nun geldi. İdam-ı şemsiye ma'al gunne olur. Satır önünde elif var. Bir elif uzatılır. Meddi tabi'i. R harfini uzatan harf metten mukadder ye var. Sebebi metten ikinci kelimede uzun elif geldi. Burada meddi munfasıl olur. Evliya e. Y harfini uzatan harfi metten elif var. Sebebi metten aynı kelimede kırık hemze geldiği için burada meddi muttasıl olur. Dört elif miktarı çekilmesi vaciptir tecvid kurallarına göre. Ba'duhum evliya. Sakin mimden sonra elif geldi. Burası da mimi sakinin üçüncü halinden dolayı izhar olur. Evliya'u. Burada aynen yine burada olduğu gibi meddi muttasıl olur. Ba'd. Burada dururuz. T durağı var. Burası bir kurala girmez. Ve men yetevellehum. Cezimli nundan sonra malgun harflerinden y harfi geldi. Burası idami malgunlu olur. Vellehum min. Burada da sakin mimden sonra mim harfi geldi. Burası da hem idam misleyn, misli misline uğramış, hem de ma'al gunne sakin, şöyle diyelim, mim ve nun harflerinde gunnelik sıfatı var. Ayrıca onun için burası idam misleyn ma'al gunne olur. Minkum. Cezimli nundan sonra kaf geldi. İhfa harflerinden bura ihfa olur. Minkum diye.
Fe innehu. Burada he zamirdir. Bir elif uzatılır. Min hüm. Cezimli nundan sonra he harfi geldi. Burası da izhar olur. Hüm. Burada durduk. Burası bir kurala girmez. T durağı var. Durduk. Devam edersek burası da mimi sakinin üçüncü halinden dolayı izhar olur. İnnallâhe. Ayrıca nunlar üzerinde geldi şedde. Mim ve nun harfi şeddeli geldiği zaman nun ve mimin üzerinde onlarca tutulması gerek. İnnallâhe. Lafzatullah'ın üzerinde mukadder elif var. Bir elif uzatılır. La yehdil. Burada ise kameri olur. Lam takısının üzerinde cezim olduğu için. Kavmel zalimin. Lam takısından sonra z geldi, burası idgam-ı şemsi olur. Zalimin. Burada durduğumuz zaman burası da meddi arız olur. Durak uzatması. Mimi uzatan harf metten ye var. Sev metten de nunun sükünü. Durursak meddi arız olur. Nunun harekesi düşer. Durmazsak, devam edersek meddi tabiye dönüşür. Feterellezine. Bu lamın üzerinde şedde gelmiş. Burası hiçbir kurala girmez. Zine meddi tabi olur. Fi meddi tabi, gulu meddi tabi olur. Bihim meradun. Burada aynen burada olduğu gibi idgam misleynin malgun olur. Çünkü mim sakin mimden sonra harekeli mim geldiği için. Kulubihim meradun. R harfi burada kalın okunur. Harekesi üstün olduğu için. Meradün ye tenvininden sonra iki üstün, iki esre, iki ötüre dediğimiz tenvin iki ötüre geldi. Devamında ye var. Malgunun harflerinden burası da idgam malgunlu olur. Meradünyü. Yani buradaki ye harfi şeddeli okunur. Yusa sini uzatan harfi metin elif var. Ri'une. Ayın harfinin önünde vav var. Bir elif uzatılır. Une. Fihim. F harfini uzatan harfi metten ye var. Fihim ye.
Burada da aynen sakin mimden sonra y harfi geldi. Mimi sakinin üçüncü halinden dolayı burada izhar olur. Yekulüne. Her iki harfin önünde de vav var. Harfi metten bir elif uzatılır. Nehşaen. Şin harfini uzatan harfi metten mukadder ye var. Sebebi metten ikinci kelimede uzun elif geldi. Burası med munfasıl olur. En tusibena. Cezimli nundan sonra ihfa harflerinden T harfi geldi. Burası da ihfa olur. Tusibena meddi tabi, na meddi tabi, daira. Dal harfini uzatan harfi metten elif var. Sebebi metten aynı kelimede kırık hemze geldiği için burada meddi muttasıl olur. Burada duruş yaptığımız zaman burada H görünüyor. Üzerinde iki nokta var. Geçiş yapılırsa, yani T harfinde durmazsak dairatün diye geçiş yapılır. T, har- T harfi kullanılır. Eğer duracaksak H harfi üzerine duruş yapılır. Daire. Feasallahu. Lafzatullah'tan öndeki harfin harekesi üstün olduğu için Allah kelimesi kalın okunur. En ye'tiye. Cezimin nundan sonra Y harfi geldi. Burası da malgunna olur. Ye'tiye. Bil fethi. Burada lamın üzerinde cezim olduğu için burada İzhar-ı kameriye olur. Ev emrimin. İki eseden sonra mim harfi geldi. Burası idgamı ma'al olur değerli kardeşlerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.